Yetiştirme yurtlarında yaşayan çocukların yaşadıkları travmaları çok iyi bilirim. Bakmışlar işte sarı saçlı bir kızcağız, senin baban Uğur Dündar'dır demiş birisi. En iyisi biz mahkemeyi kabul edelim. Mahkemenin bizi sevk ettiği devlet hastanesinde saçınızdan tel alıyorlar, e, kolunuzdan kan alıyorlar. Mahkeme kanalıyla gidiyorsunuz çünkü. E, o torba mühürleniyor. Ondan sonra adli tıbba gönderiliyor ve yedi ay süreyle siz bekliyorsunuz. Rapor e, o e, hanımefendinin biyolojik babası olduğum iddiasının reddine, aynen reddine diye bir sözcük var. Hanımla, hanımefendiyle son derece terbiyeli, iyi aile terbiyesi almış. Annesini hiç tanımadığımı, hiç birlikteliğimizin olmadığını e, anlattım.